Merhaba arkadaşlar, ben yasin. Bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şanslı kutular oynuyoruz ve evet, adanın uçan gökyüzü adanın üstündeyiz. <laughs> ee, burası bu serverda galiba ilk oynadım harita falan da hatırlamıyorum. Her neyse arkadaşlar, e, bugün güzel bir duyuruyla sizler beraberim. Ne attı? Of, daha güzel bir şey atamazdın ya. Şimdi zaten ortaya gideceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz, taktiği biliyorsunuz. Taktik ortaya gitmek. Bayağı adam var hala, on tane. Şimdi yirmi tane galiba. Evet, şurada bir tane Lucky Block var. Aa, o neydi öyle? <laughs> E, Creeper, Creeper, Creeper. Tamam, şanssızız şu an. Hadi bakalım, yirmi tane falan yetiyordu arkadaşlar. Odunlardan. Onlardan dört, işte yirmi çarpı dört seksen tane oluyor. Oh! Ağzına sıçayım. Ee, pardon. Pardon. Rahatsız ettik sizi. <laughs> Ortası neresi? Oha, ortası bayağı uzakta. Uf, şu an bilmiyorum ne yapacağız. Aslında elimde şey var, kılıç. Hayır. Yemeğim yok. Ne bok yiyeceğim? Olamaz. Olamaz. Ben giderim buradan. Ben gidiyorum. Oluyor lan geri ha. Geri gitmeyi unuttum. Tamam, sakin sakin. Arkadaşlar bir önceki video denemesinde, bir önceki Lucky Block oynamamda son seferde işte video çekmedim de. Ee, çektim işte, olmadı. Ne, neyse. Ee, şöyle yaparken aşağıya düştüm. <laughs> Çok kötü bir duyguydu. Her neyse, ben asıl konuya geleyim. Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba, yarın günlerden perşembe. Bunu biliyorsunuz. Ee, perşembe günü daha önce uzun zamandır yapmadım diyeceğim de yaptım, daha önce yayın, yayın yaptım, canlı yayın. Canlı yayın yapacağım arkadaşlar. League of Legends oynayacağım. Arada Hearthstone falan da oynayabilirim. Pack açmayı düşünüyorum Hearthstone'da. İzlerseniz sevinirim. Ee, Perşembe günü saat akş yani akşam işte on yedi sıfır sıfır, on sekiz sıfır sıfır gibi olabilir. Bu saatlerde yayın açmayı düşünüyorum. Ee, gelirseniz yayına sevinirim. Ee, belki LoL oynarsak izleyici oyunu falan da atabiliriz. Hani birlikte oynayabiliriz. Ee, LoL'de bir sürü kişi beni ekledi ve soruyor hani neden LoL çekmiyorsun? Ee, çek, çekerim yani, illa zamanı olunca çekeceğim işte. Tamam, bu çok iyi. Fire Aspect. Bu bende çıkandan daha iyi bir şey. <clears throat> Daha iyi bir şey çıktı. Şimdi yemek lazım. Şu an yemek lazım bana. Yoksa öleceğim. Ee, mükemmel. Mükemmel yani. Hodor'dan daha güzel bir şey çıkamazdı. Kutu, potion, Allah belanı. Dur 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 bunu. Bunu millet almasın. Şunu alacağım şöyle. Potion'u basayım. Bir bakayım. Aa dur dur. Şa ee, neyse tamam. Yemek.
Stick stick stick. Yandı mı? Yandı mı? Ya yandı deme ya. Yandı deme. <laughs> Yandı galiba. Kimse buraya gelmedi. Galiba kimse taktiği bilmiyor. Tamam, ben devam edeyim ya, sorun yok. O çiki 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 çiki. Çiki. O yedi tane diamond. Tamam, çok iyi. Ama diamond beni doyurmuyor. Hayır, olamaz. Arkadaşlar şu an aşırı... Uh, işte bu, işte bu, işte bu. Hayır, uçma, uçma. Lütfen uçmayın. Ha, sen sıkış, sıkış, sıkış. Oh tamam, çok iyi. Tamam, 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 tamam. Biraz daha yemek. Uçan domuz gel buraya, gel buraya. Yemeği nerede bunun? Yemeği uçtu. <laughs> Ee, tamam, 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 tamam. Şöyle yapıyoruz. Biraz etrafı. O çok iyi, çok iyi. Of, aşırı şanslıyız, tamam. Bugün şanslıyız arkadaşlar. Ee, canlı yayın yapacağımız için şanslı olduk herhalde. Patlayan, patlayan, patlayan. Uf, hepsi geberdi. Tamam, yemeklerini de alalım da bari. Şimdi elimizde bir tane stick. Bu neymiş? Sheep shooter. Tamam, bu çok iyi arkadaşlar. Görebileceğimiz en güzel şeylerden biri falan. Patlama, patlama, patlama. Her boku patlattık ya. <laughs> Haritanın içine ettik. Ok ya, o çok iyi. Tamam. Şimdi gereksiz şeyleri, şunları mesela. Bu ne? Oha, sponge var. Oha. Oha. Hackledik. Lol. <laughs> Arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Odun var. Aa, bir odun daha olsaydı. Bir dakika, bir odun daha lazım. Bir dakika, şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şu an bayağı riske giriyorum da neyse. Biri gelir mi, alır mı alır. Tamam, şöyle yapacağım. Tamam, şuraya bir crafting table ve zırh falan yapacağım arkadaşlar. Çok güzel kazanacağız, hadi bakalım. Sorun çıkmazsa kazanacağımı düşünüyorum. Haydi bakalım. Stick yok. Odun lazım. <laughs> Hayır. <laughs> Olamaz. Hadi bir dakika dur. O zaman göğüslük yapacağım. Şey düşünüyordum ya, böyle e, diamond kazmak için pantolon yapabilirim. Diamond kazmak için diamond e, şey yapsaydım çok iyi olurdu. Şimdi herifler hala yaşıyor. Ortaya gelmediler. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu arada ben şunu da yiyeyim bari. Alayım. Geber pislik. <laughs> Ee, ben adama geri dönüyorum. Neden? Earn Games Play. Oyunu kazanınca game kazanılıyor. Her neyse, altı dakika oldu. Şuraya gideceğim arkadaşlar. Odun e, kasıp birazcık. Şimdi şöyle şunu öldürürsek çok güzel olacak. Tekte gitti lan. <laughs> Kılıç herhalde iyi. Ha, şurada odun var. Tamam. Şunu şuraya koyarsak. Hemen gidip yeter de artar bu. Yeter de artar. Hatta burada stick. O hatta burada da yapabilirim. Burada da, burada yapıyorum arkadaşlar. Garanti olsun.
Şöyle. Ee, şimdi diamond'ım yok. Ee, ne bok yiyeceğim. <laughs> Şaka mı bu? Şurada diamond var. Demir kasıp bir şeyler yapabilirim. Şu an şu an kritik bir... Aslında tamam ya, ben kasmayacağım adamların gelmesini ya da adamları falan alayım. Adamlar ortaya gidecek mi acaba? Şöyle yapalım. Ortaya gidip olmadı demir kasarım. Şunları yiyeyim. Ee, konuşacak bir konu hemen. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayın var. Normalde yapmıyorum biliyorsunuz. Canlı yayın daha önce Minecraft mesela hiç yapmadım. Ee, Zeta Mega'da şey yapmıştım. Canlı yayın. Şu, bu ne ya? <laughs> O item ne? Ee, orada böyle PlayStation'da falan yapmıştım. Aslında yani tecrübem var aslında ama bilgisayarda galiba çok az yaptım. Emin değilim. O yüzden bilemiyorum. Umarım güzel olacak ya. Hani sorun çıkmazsa DDoS falan da umarım atmazlar. Hani ilk canlı yayından falan olmaz yani. <laughs> Ayıp olur. Altından acaba altını bununla kazamıyorduk ya. Oo, adam bekliyoruz. Şu an A F K'ler mi acaba? Ne yapacağız bilmiyorum. Böyle boş boş duruyoruz. Ben burayı belki hızlı çekim yaparım. Hızlı çekim yapacaksam neyse başlamıştır şu an. Ha, şurası tamam, şurası. Vurdum. Menzili arttırsam. Menzil, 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 video settings, render. on altı far, tamam far yapacağım. Done. Herifi göremiyorum. Hala göremiyorum. Şurada.
Uf. Şöyle yapacağız. Şuradaki pastayı yiyeceğim. Adamı göremiyorum. Bu çok saçma oldu. Kaç oku var acaba? Orası benim adam dostum. Orası benim adam. Bir dakika. Yol yapıp geliyorum. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi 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 bakalım hadi. Hadi. İnandık. Hayır. Olamaz ya. Abi çok aceleci davrandım. Herif gerçekten pisliğin teki çıktı. Her neyse arkadaşlar, uzun, çok uzun sürdü ya. Bayağı uzun sürdü. <laughs> Evet, böyle şerefsizlikler olabiliyor. Siz yapmayın arkadaşlar. Size de umarım yapmazlar. Bana yaptılar. <laughs> Evet, bugünlük bu kadardı.